169. sorumuz, birinci grafikte bir okuldaki kız ve erkek öğrencilerin sayısının dağılımı matematik dersinden başarılı kız öğrencilerin sayısının oranı verilmiştir diyor. 144 erkek öğrenci olduğuna göre 144 burası 240 derece değil mi? Yani kızlar iki katı kadar, yani 288 tane kız öğrenci var. Peki bu 288 kız öğrenci ikinci grafiğe baktığımızda 360 dereceye karşılık geliyor. Başarılı olanlar 150 dereceye karşılık kaç öğrenci gelir? Karşılık gelir. Bize bunu soruyor. Buradan da 360 çarpı x eşittir 150 çarpı 288. Sıfırlar gitti. 36 ile 8'i 288 sadeleştirdiğimizde 8 olacak. 8 ile de 15 çarptığımızda 120 derece olarak buluyoruz. Doğru yanıtımız A seçeneğidir. 168. sorumuz, bir okul kütüphanesinde öğrencilerin en çok okudukları kitap türleri kütüphane kayıt defterine bakılarak sonuçlar daire grafiğinde gösterilmiştir. Roman türünü okuyan öğrencilerin okudukları yazarların sayıca dağılımı ise daire grafiğinde gösterilmiştir. Buradan romanların sayısını bulabiliriz. 9, 14 daha 23, 7 daha 30. Yani roman sayımız 30 değil mi? Buradan da şunu söyleyebiliriz. 120 dereceye karşılık 30 kitap geliyorsa bize tamamını soruyor. 360 dereceye karşılık kaç kitap gelir? 3 katı olduğu için değil mi? Oransal düşünüyoruz. Bu da 3 katı yapacaktır. Demek ki okunan toplam kitap sayısı 90 tanedir. Doğru yanıtımız D seçeneğidir. 168. sorumuz, bir okul kütüphanesinde öğrencilerin en çok okudukları kitap türleri kütüphane kayıt defterine bakılarak sonuçlar daire grafiğinde gösterilmiştir. Roman türünü okuyan öğrencilerin okudukları yazarların sayıca dağılımı ise daire grafiğinde gösterilmiştir. Buradan romanların sayısını bulabiliriz. 9, 14 daha 23, 7 daha 30. Yani roman sayımız 30 değil mi? Buradan da şunu söyleyebiliriz. 120 dereceye karşılık 30 kitap geliyorsa bize tamamını soruyor. 360 dereceye karşılık kaç kitap gelir? 3 katı olduğu için değil mi? Oransal düşünüyoruz. Bu da 3 katı yapacaktır. Demek ki okunan toplam kitap sayısı 90 tanedir. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.